Ben birkaç parça eşya almak için gelmiştim. Bu akşam annemde kalmam daha uygun olur.
Gerek yok. Ben gidiyorum zaten.
Nereye gideceksin? Rahatsız olmasaydın.
Belki otele. Belki de Celal'e. Sorun değil. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayrola kahraman? Bu saatte nereye böyle?
Celal'e baba. Biliyorsun sohbetiyle sabaha görürüz. Yarın oradan şirkete giderim diye birkaç parça bir şey aldım yanıma.
Bana söyleyemediğin bir derdin, bir sıkıntın yok değil mi oğlum?
Kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim baba. Merak etme. Yarın görüşürüz.
Kıymet Hanım,
Efendim Neval Hanım, bir şey mi vardı?
kusura bakmayın ama sormadan edemeyeceğim. Elif'le ilgili konuyu neden sakladınız Ziya Bey'den?
Öyle icap etti.
Ne yapmaya çalıştığınızın farkındayım. Kızımı susturmak için onun yanındaymış gibi davranıyorsunuz. Ama asıl amacınız başka.
Neymiş asıl amacım? Ha, söyleyin de ben de bileyim bari.
Oğlunuzla Elif'i evlendirmek. Torununuzun gerçek annesiyle.
Bak Neval Hanım, kafanda olur olmaz fitne fücur kuracağına önce adabı muaşeret öğren. Olur mu? Burası benim evim. Ziya Bey de benim kocam. Ona neyi söyleyip neyi söylemeyeceğime kimse karar veremez. Ayrıca baba oğul oturup Elif'ten söz açarlarsa günün birinde konu dönüp dolaşıp bebeğe gelir. Ziya Bey bebeğin annesinin kim olduğunu öğrenirse ne olur? Söyle bakalım.
Siz Ziya Bey'le kendinizi karıştırmayın bence. Kızım dururken o köylü kızının tarafını tutacağını hiç sanmıyorum.
Tam üstüne bastınız. Köylü. Bizim köylümüz. Memleketlimiz. Torununun gerçek annesi olduğunu öğrenecek. Ve tabii ya, Defne dururken neden o köylü kızın tarafı olsun? Değil mi ama? Aslında hakkınız var. Ziya Bey sakın ola benimle karıştırmayın. O her zaman kahramanın yanında durur. Gerekirse değil sizi, Defne'yi, beni bile çiğner. Bilmem anlatabildim mi?
Günaydın.
Günaydın.
Diğerleri kalktı mı?
Herkes kalktı Defne Hanım, inerler birazdan.
Kahramandan haberiniz var mı? Geldi mi gece?
Biz görmedik Defne Hanım. Odanızda değil miydi zaten?
Odamda olsa niye sorayım Gülsüm? Saçma sapan sorular soruyorsun. Gece toplantıya gitti. Geç geldiyse belki misafir odasına çıkmıştır diye dedi.
Biz görmedik Defne Hanım ama isterseniz yukarıya çıkıp hemen bakayım.
Ben bakarım. Bu ne?
Zeki Bey geldi, emlakçı. Kahraman Bey'le evlere baktılar. O bırakmıştır herhalde.
Aysel abla, bana bak. Kahraman Bey de bu kaknemden ayrılmazsa ben de Gülsüm değilim. Aha da yazıyorum.
Sus kız. Bilmiyor musun sen bunu Allah sen? Yarasa gibi bunun kulakları her şeyi duyar. Durduk yere iş almayalım başımıza, sonra konuşuruz.
Ama sonra Gülsüm dediydi dersin.
Şükran, hı. Abim erkenden şirkete gitti herhalde. Yoksa kaçırmazdı kahvaltıları.
Öyle oldu.
Ayıptır söylemesi, akşama evlilik yıl dönümümüz. Organizasyon yapmış bizim için. İşlerini erken bitirip akşama boşa çıkacak herhalde.
Günaydın. Afiyet olsun herkese.
Günaydın.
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 Aa, oğlum ben seni Reşadiye'de kalırsın diye düşünmüştüm.
Reşadiye mi? Niye kalsın ki orada anne?
E, Elif'e her daim göz kulak olsun diye kızım. O şeyin Maksut denen adamın ne yapacağı belli mi olur Allah muhafaza?
Elif'i korumak için oraya bir sürü koruma gitmedi mi anne? Kerem ne yapsın orada?
Kızım korumaların işi nedir? Geleni gideni kontrol eder. Hay bu kızcağız öyle aldı anasını bacısını gitti. Yani ben de şey düşündüm, dedim ki hani aileden biri de kızın yanında olsun, onlara göz kulak olsun diye düşündüm. Hani öyle garip kalmasınlar orada diye dedim.
Sen merak etme anneanne, ben ilgileniyorum Elif'lerle. Keyifleri de gayet yerinde.
Ziya Bey el kadar çocuktu. Baksana büyüdü de herkese sahip çıkıyor, yardım ediyor.
Maşallah, maşallah.
Senin de her şeyin farkında olman beni biraz rahatlattı. Artık evliliğimiz yürümüyor. Yani olmuyor. Ne yaparsak yapalım. Düzeleceği de yok.
Defne! Defne! Ne yapıyorsun kızım?
Kocam beni bırakıp gidiyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey.
Allah aşkına toparla kendini kızım. Hadi gel, gel şöyle oturup konuşalım, gel.
Sakin olamam. Kocam beni bırakıp giderken sakin olamam.
Kızım, böyle yaparsan ancak kendini tarumar edersin. Sabırlı olacaksın. Yok, başka çaren yok. Böyle birdenbire her şeyin hallolduğu nerede görülmüş? Bak, bak böyle yaparsan kahraman iyiden iyiye söküp atar seni kalbinden.
Söküp attı. Söküp attı.
Ah, büyük sözü dinle. Ben sana ne dedim? Beni dinleyeceksin kızım. Bak göreceksin o zaman her şey nasıl hallolacak.
Dua edin her şey düzelsin Kıymet Hanım. Yoksa benim evliliğimden önce sizin aileniz yıkılır. Artık benim sabrım tükenmek üzere, haberiniz olsun.
Kız Gülsüm ne olmuş burada? Aa,
Ben sana dedim, Kahraman Bey kesin ayrılır bundan.
Gülsüm, gözünü seveyim ya. Sen gel orta yerde konuşmaya başladın. Başımıza bir bela gelmeden şurayı toplayıp gidelim hadi.
Bu ne hal? Ne oldu burada böyle?
Neval Hanım siz miydiniz? Öyle birden seslenince.
Bırak şimdi zevzekliği de soruma cevap ver. Ne oldu burada?
Defne Hanım canı bir şeylere sıkılmış herhalde. Kırdı döktü rahatladı. Şimdi de salonda kahvesini içiyor.
Kız sen ne yapıyorsun? Kadının yüzüne çemkirir gibi patır patır söyledin her şeyi.
O iyi yaptım. Yetti onlar da artık be. Anası ayrı, kızı ayrı. Canları sıkılıyorlar, geliyorlar bizden çıkartıyor.
Allah Allah. Sus da işine bak hadi. Ettiğin lafa bak. Hadi hadi durma.
Ne söylüyorsam tam tersini yapıyorsun yine.
Sana da merhaba anne.
Dalga geçmeyi bırak da beni dinle.
Anne zaten sinirlerim tepemde. Bir de seninle uğraşmayayım şimdi.
Sen o kadının izinden gittiğin sürece daha da beter olacaksın, bak gör. Göz göre göre uçuruma sürüklüyor seni.
Merak etme anne, artık kimseyi dinlemiyorum. Kıymet Hanım da sen de istediğinizi yapın. Ben kendi işimi kendim halledeceğim. Kimse de bana karışmayacak.
Defne! Defne sakın saçma sapan bir şey yapma. Defne nereye gidiyorsun?
Bu işi tamamen bitirmeye.
Alo. Elif Hanım'ı hemen alıyorsun. Söylediğim adrese getiriyorsun. Tamam.
Elif'im. Bak biz hep yanındayız kuzum. Elif beni duyuyor musun? Nazlı bir bardak su getir. Canım.
Alo Elif. Geliyorsun değil mi? Bir problem yok.
Geliyorum.
Tamam, bekliyorum. Elif. Bu bebek... Bu bebek senin. Yani senin olsaydı. Bebeğin hiç senin olduğunu hayal ettin mi?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İyi misin?
İyiyim, yok bir şey. Biz niye geldik buraya?
Elif, ikimizin de bildiği ama dillendirmeye korktuğu, çekindiği bir şey var ortada. Daha önceleri sen benim için sadece çocuğumu taşıyan, korunmaya muhtaç biriydin. Ama sana yaklaştıkça, seni tanıdıkça ve çok uzun zamandır kaybettiğimiz şeylerin sende olduğunu gördükçe her şey değişti. Ne zaman boğulsam senin sesin, tam da duymak istediğim şeyleri bana söylemen tek ilacım oldu. Ben artık bunları içimde saklamak istemiyorum. Zaten ne o konumdayım ne de o yaştayım. Elif, ben sana aşık oldum.
Siz beni yanlış anlamışsınız Kahraman Bey.
Ben her şeyi ailem için yaptım. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Ben size aşık olamam. Mümkün değil. Böyle olduğu için üzgünüm.